Merhabalar efendim. Bugün ben sizlere biraz böyle bir hikaye anlatarak konuşmama başlamak istiyorum. Hayal edelim. Gerçek olan bir durum aslında. Evleniyorsunuz, mutluluklarla, isteyerek hayatınız bir dönemini biriyle beraber yaşamaya karar veriyorsunuz. Sonra bu evlilik hayatının içinde bir dönüm oluşuyor ve bebek sahibi olmak istiyorsunuz. Ve Allah'ın nasip ettiği o dönemde bebek sahibi olmanın heyecanını yaşarken arkasından gelen dünyaya gelme süreci, ama o dünyaya gelme sürecinden önce işte kız mı erkek mi onun sevincini, onun alışverişlerini yapıyorsunuz. Ve sonra tabii kolay değil o hamilelik süreci, annenin çocuğu dünyaya getirmesi, sonraki lohusalık dönemi. Tabii bir isim buluyorsunuz. Kızımıza hangi ismi verelim, oğlumuza hangi ismi verelim diye. Ve bu süreç devam ederken çocuğunuzu yaşına ve konumuna göre büyütmeye çalışıyorsunuz. Hiçbir şekilde kıyamadığınız, ağlamasına bile dayanamadığınız, gece uykumuzu defalarca bölmelerine rağmen hiçbir şikayetimiz olmadan uyanıp bakmakta mutluluk duyduğumuz, onların ufacık bir sıkıntısında gece uykularımızın kaçtığı bu yavrularımızla ilgili durumlarda bir gün birdenbire çocuklarımız büyüdüğü dönemde tam böyle ergenlik dönemine gelip hayatıyla ilgili noktalarda daha sağlıklı ve bizim yetiştirdiğimiz şekilde sağlıklı birey olmasına karar verdiğimiz dönemde birdenbire hani çizgi filmlerde vardır ya da böyle filmlerde anlatılır ya, bir kurt çıkıyor ortaya ve sizin çocuğunuzu elinizden kapıp diyor ki bu bana ait, ben bunu sizin dünyaya getirdiğiniz şekilde değil, ben istediğim şekilde yapacağım ben bunu. Siz kız dünyaya getirmiş olabilirsiniz ama ben onu erkek yapacağım ve ben bu isteklerim ve arzularım için onu kullanacağım. Bir canavar çıkıyor. Ya da bir erkek çocuk dünyaya getirmiş olabilirsiniz ama bu benim, bana ait diyor. Bir tanrı çıkıyor. Ve bu tanrı sizin çocuğunuzun cinsiyetini değiştirme hakkını kendinde buluyor. İsterseniz bu kendinde bulma hakkını onun inancına, bir farz edelim ki siyasel, siyasi fikrine ya da e, dünya düzeniyle ilgili noktada yer almak istediği yapıya göre belirlesin. Ama bir nokta var, bu sapkın bir kimlik. Yani sizin yavrunuza, kıyamadığınız yavrunuza alacak, onu dünyaya geliş şeklinin dışında kendi yönlendirecek. Niye? Çünkü kendi yönetecek. İsteklerini ve arzularını sizin evlatlarınızın üzerinde gerçekleştirecek. Biz de bunlara gece uykusuz kaldığımız, tırnağına bir şey batsa canımızın yandığı yavrularımıza izin vereceğiz. Bugün böyle bir süreçteyiz. Tabii ki sessiz sessiz geldi. Biliyorsunuz bir gökkuşağı ile ilgili bir video çekmiştim. O kadar masum bakıyoruz ki gökkuşağı, yani Allah'ın yarattığı dünya düzeninde güzel bir renk cümbüşü diyorduk. Ama o canavarlar, o sapkın kimlikler, o dünya düzeni içinde kendine tanrı eden kişiler onu kendi bayrakları yaptı ve bizim yavrularımızı da çocukların üzerinde Çocuğun cinsiyetiyle ilgili noktalarda karar verme hakkını kendinde buldular. Bizim yavrularımız onların elinde oyuncak oldu. Canları yanmaya başladı. Çocuklarımızın ruhları darmadağın oldu. Bedenleri darmadağın oldu. Şimdi böyle bir hikaye anlattım ama gerçek bu. Ve bugün bunu yaşıyoruz. Düşünün, bizim kendi inançlarımız ve kendi ahlak anlayışımızın içinde biz şuna biliyoruz ki çocuğun cinsiyetini yaratıcı belirler. Hadi geçmişte vardı ya, işte bazı aileler kız çocuğu istemezdi, erkek çocuk isterdi. Bir uzun süre bunlarla uğraştık. Dedik ki senin istediğin ne olmaz bunlar. Allah'ın bir düzeni vardı ve o düzenin içinde sahip olduğunun kıymetini bilmelisin dedik. Ama dinlemediler. Onunla ilgili bir sürü problemler yaşadık. O geçti. Sonra ortaya bazı sahtekarlar çıktı. İşte şunu yersen kızın olur, bunu yersen oğlun olur, şu duayı okursan kızın olur, bunu yaparsan oğlun olur dedi. Halbuki kızı çocuklarımızın nasıl yaratıldığına yaratıcı karar verir. Ne zaman, hangi tarihte dünyaya geleceğini de yaratıcı karar verir. Biz yaratıcılığa soyunduk. Kendimizi Tanrı yerine koyduk. Bugün başka bir sapık bir kimlik çıktı. Çocuklarımızı cinsel anlamda kullanacaklar. İçim yanıyor benim. Neden bir düşünün bakalım. Niye çocuklarımız bu noktada sadece cinsel tercihleriyle yola çıkıyorlar? Bir kız çocuğu bir kızdan hoşlandığını söylediği için kimliğini değiştirmek zorunda kalıyor. Ya da bir erkek çocuğu bir erkekten hoşlandığı için. Niye acaba bu kimliğin, yani kız veya erkek olmanın, Allah bir kız bir erkek yaratmış ve bunları birbirine eş ileride neslin devamı için birini anne, birini baba yapmak için dünyaya göndermiş. Düşünün, aile düzenin bozulması ayrı, ahlaki zafiyet ayrı, dinin emirleri ayrı. Ama asıl nokta çocuklarımızı kendiyle ters düşen. Sen değersizsin, Allah seni kız yaratmış olabilir ama ben seni erkek istiyorum çünkü öyle kullanacağım seni. Ve senin içindeki duyguları ben alacağım, seni nasıl istiyorsan o şekilde sokacağım. Biz buna da izin veriyoruz. Neyle izin veriyoruz? Belki bilerek değil. Hiçbir anne baba bir kızınızın bir kızla evlenmesine, bir erkeğin bir erkekle evlenmesine ya da sapkın bir hayatı sürmesine hangimiz izin veririz? Bakın, çocuklarımızın böyle bir tercih hakkı yoktur. Midenizde bir problem olduğunda ya da böbreğinizde, karaciğerinizde problem olduğunda ameliyat bile olsanız onun yerine bir organ nakliyle hayata tutmaya çalışıyor doktorlar. Nasıl olur da çocukların okulla ilgili, evlilikle ilgili kararları bile birçok detaydan geçerken nasıl olur da çocukların bozulmuş ruh yapıları neyle? Filmlerle, neyle? Toplumdaki, sosyal medyadaki sapkın kimliklerin oluşturduğu sosyal sitelerle.
Biz çocuklarımıza sahip çıkmadığımız için. Bakın bugün Diyanet İşleri Başkanımız İslam dininin emrini tebliğ ediyor. Ve biz böyle bir ülkede, böyle bir ülkede biz dine saldırabiliyoruz. Ne, niye saldırıyor bu insanlar? Onlara, onlar canavar, kurtlar, yiyecekler. Çocuklarımızı yiyecekler, kullanacaklar. Sapkın. Artık kendi karşı cinsi bir kadınsa bir erkekle yaşamayı kabul etmiyor. Ruhu bozulmuş. Sizin çocuklarınızın ruhunu bozacak ki kendine malzeme çıksın, oyuncak çıksın. Düşünün, niye hep cinsel kimlik problemi yaşayan kişiler fuhuş yaparlar? Niye sokaklarda böyle para kazanırlar? İçim yanıyor. O yavrular hepsi benim yavrularım. Onları kurtarmamız lazım. O çocukları tuzaklara düşüyorlar. Tabii ki biz çocuklarımızı yetiştirirken birçok hata yaptığımız için, çocuklarımızın içinde oluşan o hastalıklı duyguların tohumunu ektiğimiz için bu duygulardan, bu hastalıktan haberdar olanlar da böyle canavar gibi bekleyip kapmaya çalışıyorlar. Sonra A uzman, B uzman, C uzman, A genelge, B genelge ile çocuklarımızın hayatını karartıyorlar. Biz ne yapıyoruz çocuklarımızla ilgili noktada? Anne baba olarak bebeklikten itibaren onları kendi yataklarında yatırmıyoruz. Yanımızda yatırıyoruz. Bir. Sonra onlara kız gibi hareketler yaptırıyoruz erkek çocuklara. Erkeklere kız, kızlara erkek gibi davrandırıyoruz. Sonra onlarla ilgili noktada evde anne baba ilişkilerinde, karı koca ilişkilerinin yansıması olarak baskın bir kadın oluyoruz. Ya da pısırık, çekingen, kendini ifade edemeyen, doğru rol modeli olmayan erkekler oluyoruz. Çocuklarımıza şiddet uyguluyoruz. Fiziksel şiddet. Bir baba oğluna diyor ki sen adam olmazsın. Bir baba evde eşine kötü davrandığı için çocuk öyle bir modeli reddediyor. Sonra ne oldu? İş dünyasında erkek olarak beğenmediği bir model olduğunda, tam bunu dile getirdiğinde tam önüne bir site çıkıyor. Eğer içinde erkeklikle ilgili bir duygu hissediyorsa başka bir erkeği rol model alıyor. Başka bir babayı, başka bir arkadaşını rol model alıyor. Onun gibi güçlü olmak istiyor. Ya da bir kızımız kendi kimliğini eğer anne onun hayatını devam ettirme konusunda manevi desteği ona vermiyorsa, onun kadınlık görevini eziklik boyutuna getiriyorsa, toplum baskısı üzerinde de o kişi ben kadın olmayacağım, erkek olacağım deyip farklı bir yerde değer görmeye başlıyor. Başka bir boyut, Çocuklarımızı anne kucaklamıyor, baba kucaklamıyor. Sokakta dışarıda bir kızın, bir erkeğin kucaklaması ona o sevgiyi verdiği için çocuk bu sevgiyi tam da cinsel duyguların uyandığı yaş döneminde, çünkü çocuklar ergenlik döneminde dışarı çıkıyorlar. Ve bu dönemde çocuk birdenbire acaba ben bu sevgiyi, açlığı başka biriyle doyurar, doyurabilir miyim diye baktığında hemen bir canavar çıkıp bizim çocuğumuzun o masum, onu biz ismini koyduğumuz yavrumuza başka bir kimlikle tanınmaz farklı bir yaratık haline getiriyor. Çocuklarımız bu hastalıktır. Çocuklarımıza kızmıyorum. Bunların bu hastalık boyutuna tedavi etme konusunda yanaşmak yerine o canavarların onları kendi menfaatlerine uygulamalarına kızıyorum. Madde kullanımda da böyleydi. Alkolde de böyleydi, tütünde de böyleydi. Satıcı lazım, yiyecek insanlar lazım. Bunlar bizim yavrularımız. Yavrularımızı koruyalım. Nasıl koruyalım? Bu tür noktalardaki filmleri izlemeyelim evimizde. Sosyal medyada nereye girdiğini bilelim. Çocuklar size farklı duygularla geldiğinde bir hastalık var, bunu tedavi edelim. Sen kızsın, sen erkeksin ve Allah seni öyle yaratmış, özene bözene yaratmış. Sen bizim yavrumuzsun diye sahip çıkalım. Bebeklikten itibaren çocuklarımızı büyütürken onlara sevgi kucağını açalım. Doğru rol modeller olalım. Yoksa iki alemimize ızdırap. Çocuklarımızın kendilerini değerli hissetmeyip başka bir kimlikte değer göreceğim diye girdiği bu çamurlu yolda çocuklarımız intiharla çıkıyorlar. Çıkmasa bile birinin oyuncağı alıyorlar. Başka bir adamın, başka bir kadının, başka bir ülkenin oyuncağı alıyorlar. Başka tanrılar ben yöneteceğim diyorlar. O yüzden çocuklarımıza sahip çıkalım. Hele özellikle bugün de bütün gücümüzle, ne demek L G T B? Böyle bir isim yok. Lezbiyen, gay diye böyle bir isim yok. Kadın ve erkek var. Ama dün normal psikolojik hastalıklar gibi, paranoya, manik depresif, şizofren gibi, mide problemi gibi, kanser gibi, tiroid problemi gibi bu hastalıktır. Tedavi olması lazım. Nasıl? Aslına uygun. Ruhu bozulmuştur. Beden bozulmaz, ruh bozulur. Bozulan ruha göre bir beden oluşturmayalım. O bedene göre ruhu tedavi edelim. Tabii dini boyutu, hukuki boyutu ayrı. Ben oraya girmiyorum. Hikayemizde kurtlar, canavarlar kuzularımızı kapmasın. Ümit ediyorum ki hassasiyetimiz bundan sonra daha da fazla olacaktır. Allah'a emanet olun.